Yapmıştık. Ee, yaşanan süreç içerisinde e, gerek Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığımız, Eskişehir e, Adalet Komisyonu Başkanımızın son, olay sonrası yaşanan, e, duruşma sonrası yaşanan durumla ilgili olarak e, girişimler neticesinde bugün tekrar e, meslektaşımızın duruşması gerçekleştirildi. Bugün heyet değişikliği oldu mahkemede. E, mahkeme hakimimiz ve savcımız değişti. Kapalı kararı kaldırıldı. Tek vekili temsil kararı verilmişti biliyorsunuz geçen celse, o kaldırıldı. Açık duruşma yapılmasına karar verildi. Yine en önemlisi de usul kuralları tam olarak işletildi bugün. Bizim de tek isteğimiz buydu. Usul kuralları işletilmesi biz hukukçular için önemliydi. Ben ee, öncelikle Sayın Adalet Komisyonu Başkanımıza ve Cumhuriyet Başsavcımıza girişimlerden dolayı teşekkür ediyorum. Ve en önemlisi de bugünkü mahkemeyi yöneten Sayın heyete de huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Verilen kararla ee, davanın Eskişehir dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nden görevsizlikle Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesi kararı verildi. Ee, bizim de beklediğimiz bir karardı. Olması gereken de buydu. Sonuçta hukukun doğru işletilmesi bizim tek amacımız. Bugün e, hukukun işletildiğini düşünüyoruz. Ben hep size teşekkür ediyorum tekrar.
Ben e, iki buçuk yıl önce boşandım ve boşandığımdan beri de e, bana nefes aldırmadı. Zaten defalarca uzaklaştırma kararları aldırmıştım hakkında. E, ben çocuğumu babasından korumaya çalıştım iki buçuk yıldır. Çocuğum bu sabah e, anne gece dua ettim babam çıkmasın diye bana sarıldı. Ben bu korkuyla aylardır yaşıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Benim yanımda olan değerli baro başkanım, meslektaşlarım, arkadaşlarım, herkese. Umarım adalet yerini bulacaktır.
Hafta içi de Eskişehir çalışanlarımız.